Modern çağın insanı tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar özgür görünüyor. İstediğimiz bilgi bir tık uzağımızda, istediğimiz insana saniyeler içinde ulaşabiliyoruz. Hayatımızı kolaylaştıran binlerce teknoloji etrafımızı sarmış durumda. Ama bir ironi var. Hiçbir dönem bugünkü kadar çok insanın kendini kaybolmuş hissettiği bir dönem olmadı. Bugün her birimizin içinde sessizce büyüyen bir sorun var. Zihinsel tükenmişlik ve yönsüzlük. Birinci bölüm, görünmeyen yorgunluk. Dışarıdan baktığında herkes normal görünüyor. Sabah kalkıyorlar, işe gidiyorlar, okula gidiyorlar, telefonlarına bakıyorlar, gülüyorlar, konuşuyorlar. Ama kimsenin göremediği bir şey var. Zihinler sürekli yorgun. Çünkü insan zihni aslında bu çağ için üretilmedi. Binlerce bilgiye, yüzlerce beklentiye, sürekli karşılaştırmalara, bitmeyen bildirimlere dayanacak şekilde tasarlanmadı. Bir insanın zihni günde belki 5 önemli karar vermek için evrimleşti. Ama bugün kaç karar veriyoruz biliyor musun? Yaklaşık 35 bin ve zihnimiz her kararda biraz daha yoruluyor. Bu yorgunluk ruhumuza işliyor. Bu yorgunluk motivasyonumuzu alıyor. Bu yorgunluk düşüncelerimizi bulanıklaştırıyor. İnsanların hiçbir şey yapmak istemiyorum, hayattan tat almıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum demesinin sebebi dışarıdaki dünya değil, zihinlerinin içindeki sessiz çöküş. İkinci bölüm, herkes koşuyor. Ama nereye? Bugün çoğu insan bir yarışın içinde. Ama garip bir soru var. Bu yarışın bir bitiş çizgisi var mı? Daha iyi telefon, daha iyi araba, daha iyi ev, daha iyi görünmek, daha iyi görünmek, biraz daha iyi görünmek. Ama tüm bu koşuşturmanın içinde insanlar kendilerine tek bir şeyi sormayı unutuyor. Ben gerçekten ne istiyorum? Bugün insanlar koşuyor ama yönleri yok. Çalışıyorlar ama amaçları belirsiz. Plan yapıyorlar ama plan kime ait belli değil. Aileye mi, topluma mı, sosyal medyadaki birine mi, yoksa gerçekten kendilerine mi? Bir insan ne kadar hızlı koşarsa koşsun, yanlış yöne gidiyorsa hızı fayda değil, zarar getirir. Bu yüzden bugün dünyada milyonlarca insan ilerlediğini sanıyor. Aslında sadece yerinde hızlı dönen bir çark gibi savruluyor. Üçüncü bölüm, kıyas çağının esiri olan insan. Modern dünyanın en büyük tuzaklarından biri kıyas kültürüdür. Eskiden insanlar kendilerini sadece yakın çevreleriyle karşılaştırırdı. Bugün ise milyonlarca kişiyle. Her gün Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da, X'te gördüğün yaşamların çoğu gerçek değil. Ama beyin bunu ayırt edemiyor. Beyin şöyle düşünüyor. Onlar bu kadar iyi bir hayat yaşıyorsa ben neden böyleyim? Bu düşünce insanı iki şeye sürüklüyor. Kendinden memnun olmamaya, kendi yolunu kaybetmeye. Çünkü başka birinin hayatını ideal olarak görmeye başladığında kendi hedeflerini unutursun. Ve insan ancak kendi yolunda yürüdüğünde güçlenir. Başkasının yolunda yürüyen kişi sonunda mutlaka kaybolur. Dördüncü bölüm, asıl kırılma noktası, zihnin kontrolünü kaybetmek.
Zihinsel tükenmişlik yalnızca yorgun hissetmek değildir. Çok daha derin bir etkisi vardır. Zihin bulanıklaşır, kararlar zayıflar, motivasyon düşer, insan yönünü kaybeder. Bir gemiyi düşün, motoru güçlü, gövdesi sağlam ama pusulası bozuk. Bu gemi denizi yarabilir, dalgaları aşabilir ama nereye gider hiç kimse bilemez. Bugün insanların içinde bulunduğu durum tam olarak bu. Her şey var. Teknoloji, bilgi, imkanlar, fırsatlar ama yön yok, bilinç yok, netlik yok. Ve bir insan yönünü kaybettiğinde hayattaki en küçük rüzgar bile onu devirebilir. 5. bölüm Çözüm. Zihni berraklaştırmak. Peki bu dev sorunun çözümü nedir? Tek bir kelime: netlik. Net bir zihne sahip insan yorulsa bile yolunu kaybetmez. Engelleri görür ama paniğe kapılmaz. Hedefler kurar ve kendini o hedeflere bağlar. Gereksiz gürültüyü kısmayı öğrenir. Netlik bu çağın en büyük gücüdür. Zihnini kontrol edebilen insan dünyayı kontrol etmeye başlar. Zihni güçlü olan insan kendini de çevresini de dönüştürür. 6. bölüm Bu çağın en büyük savaşı. Bugün insanlığın savaşı topraklar için değil, silahlarla değil, ordularla değil, zihinler için. Bir insanın zihnini ele geçirdiğinde hayatını ele geçirirsin. Bu yüzden modern dünyanın en büyük mücadelesi nettir. Zihnini koruyan kazanır. Zihnini kaybeden kaybolur.